Herkese merhabalar. Bu dersimizde Fibonacci araçlarından kısaca bahsedeceğim. İlk, daha doğrusu bu derste öğreneceğimiz Fibonacci geri çekilmesi ya da Fibonacci retracement olarak bilinen ya da Fibonacci düzeltmesi olarak bilinen aracımız. Şimdi Fibonacci araçları indikatörler ve formasyonlar sınıfına girmeyen yapılar. Aslında kendi özel yapıları, yani farklı yapılar. Dolayısıyla yani biz de teknik analiz çalışmalarımıza sıklıkla yer verdiğimiz araçlardan bir tanesidir. Dediğim gibi Fibonacci araçları aslında yaklaşık 8-10 araçlık bir teknik analiz bölümü. Bu eğitimin de, yani Fibonacci araçlarının kullanımıyla da alakalı ayrı bir eğitimimiz var. Onu da incelemenizi tavsiye ederim. Mutlaka teknik analiz çalışmalarında Fibonacci'leri de kullanmanızı nacizane diyeyim, benim tavsiyem niteliğindedir. Şimdi Fibonacci düzeltmesi bizim için neyi temsil eder? Belli bir trendten sonra gerçekleşecek olan hareketi yorumlama için gerçekleşir. Daha doğrusu kullanırız. Yani örneğin mesela burada bir yükseliş hareketi var, sonra düşüş hareketi var, değil mi? Şimdi ben burayı tepe olarak alabilirim. Sonra devam ediyorum. Bakın bu nokta bir dip seviyesi olabilir. Ancak bu dip seviyesinden sonra yeni dipler de oluşabilir. Buradan yukarı yönlü bir hareket gelmiş mi? Evet, bir yeşil mumla bir yukarı hareketin bir ışığı yanmış. Yeşil ışığı yanmış. Dolayısıyla burası benim için düşüşün sonlandığını varsaydığım bir dip noktası olabilir. İşte benim için önemli olan hareket bu. Şimdi ben bu düşüş hareketine göre bu dipten sonra gelen yükselişleri değerlendirmeye çalışacağım. Fibonacci dediğimiz aslında bir sayı dizilimidir. Bu sayı dizilimi arasında belli sayıların birbirine bölünmesiyle ya da birbirinden çıkarılmasıyla da karekökünün alınması gibi işlemlerle belli oranlar tespit edilir. Örneğin 0.236, 0.382, 0.618, 0.786, 0.886 seviyeleri gibi. Bu seviyeler Fibonacci oranlarıdır. 0.50, yani şuradaki 0.5 bir Fibonacci oranı değil. Ancak genel itibariyle yatırımcıların da 0.50 seviyesinde önemli hareketlerin olduğunu test etmesiyle beraber bu sayı da artık Fibonacci oranları arasına girmiş düşünebiliriz. Bakın bunlar birer orandır. Yani tepe noktasını ve dip noktasını 1 ve 0 olarak kabul edersek aradaki değerlerdir. Eğer siz tepe noktasını 1 değil de 100 olarak kabul eder, dip noktasını da 0 olarak kabul ederseniz, yani 0 ile 100 arasında kabul ederseniz bu sefer 0.886 değil de bu noktanın iki kademe sağa doğru kaydırılmışını alacağız. Yani 88.6, 78.6, 61.8. Bunlar nedir? %61.8 anlamına gelir. Ve 0.618'e bir farkı yok. Yani konum olarak aynı, sadece telaffuzda biraz farklı. Yani yarın bir gün olur da siz bir yerde işte Fibonacci 61.8 gibi bir oran görürseniz bu bilin ki 0.618'in ta kendisidir. Herhangi bir farkı yoktur bunların. Şimdi bizler neyi düşünüyoruz? Buradaki Fibonacci oranlarının destek direnç olarak çalışmasını düşünüyoruz. Dolayısıyla bu noktalarda biz birer tepe, birer dip aramaya başlayacağız. Tekrar çizimini hatırlarsak eğer oldukça basit, bu aradaki oranları TradingView bize sağlıyor. Az sonra uygulamasına zaten çok net bir şekilde göreceksiniz. Tepe noktasından dip noktasına çekiyorum. Aradaki çizgiler otomatik oluşuyor ve buradaki dip noktasından yukarı yönlü hareketi yorumlamaya başlıyorum. Bakın genel itibariyle düşüş göstermiş. Yükseliş şu noktanın yani 0.382 seviyesinin bir yukarı bir aşağı yönlü hareketini görüyoruz. 0.50'nin şurada bir destek olarak çalıştığını görüyoruz. 0.618'in yine destek olarak çalıştığını görüyoruz. Ve buradan sonra düşüşle beraber 382'nin bir dip olarak, bir destek olarak çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla Fibonacci düzeltmesi ya da diğer Fibonacci araçları bize nerelerde dip ve tepe yapabileceğini gösteren araçlardır gibi düşünebilirsiniz. Ve burada en önemli oranlar 0.618 ve birin de üstünde olan 1.618 seviyesi bir tık daha ön plana çıkmakta diğer oranlara göre. Örneğin bu da farklı bir örnek. Tepe noktamız var. Bakın düşüş hareketimiz dip noktası olarak belirliyorum. İsterseniz burayı, isterseniz burayı belirleyin. Çok bir fark olmayacaktır. Tepeden dip noktayı çektim. Bakın bir noktası ve sıfır noktası, yani gri çizgiler benim dip ve tepe noktam. Dolayısıyla sınır çizgilerim. Buradan sonra bakın bir yükseliş gelmiş. Birinci tepenin 382 olduğunu görüyoruz. İkinci tepenin 618 olduğunu görüyoruz. 618'den sonra dip noktanın 236'ya kadar düştüğünü, 236 ile 382 arasında bir destek direnç arasında fiyatların gidip geldiğini görüyoruz. Sonra yukarı yönlü hareketini gördük. Bakın 786'ya bir fitil atmışız. Sonraki düşüşte 236'ya tekrar düşmüşüz. Tekrar 786, 886'ya bir fitil atmışız. Bakın bu çizgileri ben çizmedim. Ben sadece yükseliş, daha pardon, düşüşün başladığı ve düşüşün bittiği noktaları tespit ettim. Aradaki çizgiler bu oranlara göre belirlenmiş oldu. Sonrasında bakın bu yükseliş devam ediyor. Bir seviyesini kırıyor. Bakın 1.618 birinci direnç noktamız, en yüksekteki direnç noktamız olarak karşımıza geliyor. Sonra düşüşün 1.272 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Burası sağlam bir destek olarak çalıştı. Buradan sonra tekrar 1.618'i kırmayı deniyoruz ancak kıramıyoruz. Tekrar aşağı bu sefer Sert bir düşüş geliyor ve bir seviyesine kadar düşüyoruz. Yani buradaki Fibonacci oranları bizim için oldukça kıymetli. Bu seviyelerde birer dip ve tepe yapması muhtemeldir. Biz de çalışmalarımızda bu tepe ve dip noktalarına göre işlem açmaya devam edeceğiz. Daha doğrusu gayret göstereceğiz. Örneğin 0.618'den sonra aşağı yönlü bir hareket görürsek satış yapmak gibi. Ya da 236'ya düştük. Burada bir süre yatay hareket var. Buradan yukarı yönlü bir hareket gördüğümüz zaman tekrar alış yapmak gibi. Burada kritik noktaların 0.618 ve 1.618 olduğunu, yani hepsi kritik nokta ama 0.618 ve 1.618 bir tık daha önemli noktalar olarak düşünebiliriz. Hemen TradingView ortamına geçelim. Fibonacci geri çekilmesini, yani Fibonacci düzeltmesinin de uygulama çalışmasını gerçekleştirelim. TradingView ortamına geçiş yaptık. Şimdi Fibonacci geri çekilmesini, yani Fibonacci Retracement, Fibonacci düzeltmesi olarak isimlendirilen Fibonacci aracını bir uygulamasını gerçekleştirmeye çalışacağız. Şimdi biz Fibonacci geri çekilmesini hem yükseliş trendleri için hem de düşüş trendleri için sağlayabiliyoruz, yani kullanabiliyoruz. Eğer biz bunu düşüş trendi için kullanacaksak, yani tahmin edeceğimiz trend düşüş trendi ise bir yükseliş trendine göre çizmemiz gerekecek. Ya da tam tersi, bir düşüş trendi var. O düşüş trendi sona erdiyse o düşüş trendinden sonra gelen yükseliş nerelerde duraksama yapabilir, onu incelerken de kullanabiliriz. Şu an ilk etapta neyi inceleyelim? Mesela şurada bir yükseliş var değil mi? Burada bir yükseliş var. Sonra burada da bir düşüş var. Şimdi tarih olarak lütfen Nisan'ın başında gibi düşünelim. Yani kendimizi 7 Nisan, 8 Nisan'da gibi düşünelim. Yani şu kısımları, şu düşüşü yokmuş gibi düşünelim. Biz burada bir tane yükselişin başladığı dip nokta, bir de yükselişin sona erebildiği ya da erme ihtimalinin olduğu bir tepe noktası görüyoruz. Buradan sonra fiyatlar biraz düşmüş. Buradan sonra yeni tepe yapabilir. Yeni tepe yaparsa Fibonacci'nin üst sınırını da oraya taşımamız gerekecek. Ama ben bu tepeymiş gibi düşüneceğim burayı. O yüzden geliyorum hemen şuradan soldaki menüden Fibonacci düzeltmesine tıklıyorum. En dip noktadan en tepe noktaya çizimimizi gerçekleştirmiş oldum. Bakın ben dip ve tepe noktayı belirlemiş oldum. Bunun arasındaki çizgileri, yani bu kesikli renkli çizgileri kendisi hesapladı ve benim için hazırlamış oldu. Bakın buradaki düşüşe lütfen dikkatli bakın. Düşüş gerçekleşmiş 0.382 defalarca kez destek olarak çalışmış. Sonra düşüyor 0.618 ki 618 seviyesinin öneminden bahsetmiştik. 618'den sonra birkaç defa yukarı yönlü 0.50'yi kırmaya çalışıyor. Ancak bu da olmuyor. Sonra düşüşler hızlanıyor ve burada bir seviyesinin altında biraz inişler gerçekleştiriyor. Tamam. Dolayısıyla şu an biz ne yapmış olduk bakın. Biz Buradaki yükselişe göre buradaki düşüşte duraksayabileceği noktaları öngörmeye çalıştık. Tabii buradaki dip nokta için farklı bir destek direnç çizilebilir. Yani şuradaki destek dirençler, yani şuradaki 3-4 noktaya göre çizilen destek, burada da yine destek olarak çalışan bir yapı. O ayrı mesele. Yani yine biz destek dirençlerimizi, indikatörlerimizi, formasyonlarımızı kullanabiliriz. Ancak burada baktığımız zaman buradaki yatay seviyeler de bizim için nedir? Birer destek direnç niteliğindedir. Düşüş devam etseydi buradaki oranlar da düşmesini devam edecektik. Yani oradaki oranlara destek direnç olarak çalışacağını düşünecektik. Peki hemen kapatıyorum bakın. Şimdi buradaki düşüşe göre ben buradaki yükselişi tahmin edebilir miyim acaba? Hemen geldim Fibonacci düzeltmesine tekrar. Düşüşün başladığı en üst nokta ve düşüşün sonlandığı en dip nokta. Şöyle işaretlemeye çalıştım. Belki bir iki kademe dolar oynarsa oynar. Şimdi bakın buradaki düşüş tamamlandı. Yukarı yönlü harekette 236 seviyesi oldukça güç bir şekilde kırılmış. Sonra burası kırılıyor. Bakın 382 direnç olarak çalışıyor. Şimdi 0.50 üzerinde, 0.50'den sonra 618'e kadar yükselme ihtimali var diyeceğiz. 618 kritik nokta, buradan aşağı yönlü dönüş olursa satış yapmak gerekebilir. Dolayısıyla bunu takip etmekte fayda var ama 618'e kadar bu ivme ile yükselişini sürdürebilir. Yani şu anda 891 dolar, bizim dediğimiz seviye, yani 618 seviyesi 950 dolar. Yani arada 60 dolarlık bir fark var ki bu da yaklaşık olarak %7 gibi bir kazanç anlamına gelir ki kısa sürede de oralara ulaşma ihtimali var gibi düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi başka örnekler de gerçekleştirebiliriz tabii ki. Bakın şöyle geçmişe doğru geliyorum. Yani çok büyük böyle major trendler olmasına gerek yok. Mesela şurada bir düşüş trendi var, sonra küçük bir yükseliş hareketi var değil mi? Geldim. Düşüşün başladığı nokta ile düşüşün sona erdiği dip noktayı şöyle işaretliyorum bakın. Düşüş gelmiş. Ben düşüşten sonrasını yorumlayacağım. İlk olarak 0.50 bizim için direnç olarak çalışmış. Sonra 236 destek olarak çalışmış. Sonra yukarı yönlü hareket yine 0.50'de duraksamış. 0.382'de bir duraksama söz konusu. Ve asıl dönüş noktasının 618'den olduğunu görüyorsunuz değerli arkadaşlar. 618'den sonra tekrar aşağı yönlü bir dönüş var. Şu anda yükseliş hareketi devam ediyor mu? Bakın ediyor. Dolayısıyla yükseliş hareketi devam ettiği için ben buradaki Fibonacci oranlarını hala kullanabilirim. Ve buradaki destek dirençlerin ne güzel Fibonacci oranlarına riayet ettiğini görebiliyorsunuz. Yine en tepe noktanın yine Fibonacci seviyesi olan 2 noktasına kadar yükseldiğini görüyorsunuz. Ancak tabi buradan sonra düşüşle beraber artık bu Fibonacci oranını kullanamayacağız. Bunun yerine farklı bir Fibonacci çizmemiz gerekecek. Bunu nasıl çizeceğiz? Buradaki dip noktadan buradaki tepeye çizip Sonra gelen düşüşü yorumlayabiliriz diyeceğiz. Bu dersimiz de buraya kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.